Sağlık Bakanlığı sigarayla mücadelede bir adım daha atmaya hazırlanıyor. Sigara içmenin yasak olduğu alanlara bir yenisi daha ekleniyor. Bakanlık kapalı alanlarda sigara yasağının ardından şimdi de çocuk parklarında da sigara içmeyi yasaklayacak. Samanyolu Haber ekibinden Yakup Sağlam araştırdı.
Evet, Türkiye'de 3 yıldır, 3 yıl bitti, 4 yıla girmek üzereyiz. Sigara yasağı var. Kapalı alanlarda, toplu taşıma araçlarının duraklarında sigara içemiyorsunuz. İçtiğiniz zaman ceza ödemek zorundasınız. Uygulama bu yönde. İşte bakanlık bu uygulamayı biraz daha genişletmek istiyor. Özellikle çocukları sigaradan korumak için çocuk parklarında o alan içerisinde sigara içmenin yasaklanması için bir çalışma başlatıldı. Peki bu uygulamaya geç mi kalındı? Bu uygulamanın çocuklar açısından yararı nedir? Bütün bunları uzman klinik psikolog Ekin Eren Toksoy hanımefendiyle konuşacağız. Efendim, öncelikle teşekkür ediyoruz yayınımızı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bakanlığın böyle bir çalışması var, böyle bir düşüncesi var.
Evet.
Eğer uygulamaya geçerse nasıl olur?
Uygulamaya geçmesi çok önemli. Çok güzel atılmış bir adım. Öncelikle bunu söyleyerek başlayayım. Çünkü sigara aslında çocukluk yaşında anne babadan rol alınarak, rol model alınarak böyle bir alışkanlık başlıyor çocuklarda. Ve aslında sigara tiryakilerine baktığımızda yetişkinlere bu alışkanlığın 20 yaşından öncesinde başlaması aslında bu tiryakilik miktarını arttıran bir şey. Bunu biliyoruz. Şimdi parklarda böyle bir kısıtlama getirmek çok önemli. Hem sağlık açısından, fiziksel sağlık açısından hem de psikolojik açıdan çok önemli. Çünkü çocuklar orada yetişkinleri görüyorlar sigara içerken. Zaten anne babaları da içiyorsa bu iyice pekiştirici bir rol oynuyor ve sigara içme miktarını onlar da arttırıyor. Aslında böyle bir durum var.
Hem bilinçsel olarak böyle bir şey oluyor dedik. Mesela yerlerde izmaritleri gören çocuklar onu alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onu ağzına götürüp yani farklı farklı çeşitli yollar var sigaraya başlamalar açısından.
Hı hı.
Ailelerin bu noktada nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Ailelerin bu noktada şimdi bu yasaklama getirildikten sonrası için belki çok sıkıntı olmayacak parklarda ama diğer yerlerde hala bu yasaklama eğer uygulanamazsa ailelerin en azından evde böyle bir alışkanlıkları varsa bırakmaları çok önemli. Çünkü çocuklarda şöyle bir izlenim oluşuyor. Madem ki benim için yasak ve zararlı bir şey bu, o zaman sen neden içiyorsun? O zaman sen de içme. Şimdi anne baba içiyor, çocuğa örnek olmak adına ama bir taraftan da diyor ki çok kötü bir şey sigara ve içme. Ama anne baba içiyor. Anne babanın bir kere her şeyden önce kendilerinin bu alışkanlıktan vazgeçmeleri hem çocuğun sağlığı açısından hem de psikolojik sağlığı açısından çok önemli.
Şimdi mikrofon uzattığımız tiryakiler şunu söylüyorlar. Ya özgürlüğümüze yani bu kadarına da karışmasınlar. Bir tek park kalmıştı, sokak kalmıştı. Yakında sokağa da yasak gelir diyorlar. Bu nasıl bir bakış açısı? Yani bunu değerlendirelim isterseniz biraz.
Hı hı.
Yani insan bu yasaklar olmadan da 3 yaşında bir çocuğun parkta gözünün önünde oynadığını görerek zaten içmemesi gerekmiyor mu?
Evet, şimdi bu bir bağımlılık olduğu için kişilerin bu bağımlılıkla mücadele etmesi onlara çok zor geliyor. Çünkü aslında sigara içmek, sigara alışkanlığı bir stresle baş etme şekli. Çok stresli olduğu zamanlarda bir sigara yakayım da rahatlayayım yapıyor kişiler ve bu rahatlama yönteminin aslında ellerinden alınması demek bu. Ama aslında bunun yerine sigara içmek yerine başka türlü de stresle mücadele edebilirler aynı şekilde. Ama bunu bilmiyorlar. Aslında bu özgürlüklerin elinden alınması değil, aslında yerine başka bir metot koyabilmeleri için bir olanak, özgürlük sağlıyor aslında onlara. Aslında özgürleşecekler böyle bir yasağa uydukları zaman ama bu bir bireysel özgürleşme olacak ama bunun farkında değiller henüz. İnşallah onlar da farkına varacaklar zamanla.
Peki bir çocuk sokakta, parkta, evde, ailesinde sigara içildiğini gördüğü zaman sigaraya başlama oranı ihtimali hangi orandadır?
%80 deniyor araştırmalarda. %80 görerek, aslında daha çok görerek öğrenilen bir şey bu. Hem arkadaşlarından, akranlarından çocuk öğreniyor ya da genç, hem de yetişkinlerden öğreniyor etrafındaki. %80 civarında denebilir bu oran. Çok yüksek.
Yani illa dumandan, hani açık havada dumandan etkilenmiyor çocuk. Aramızda 20 metre mesafe var. Ben içsem ne içmesem ne denilmemeli. Çünkü elde dahi görüldüğünde, yerde dahi görüldüğünde bir merak unsuru oluşuyor galiba.
Kesinlikle, çünkü farklı bir şey. Çocuklar da farklı şeyleri yeniden denemek isterler gördüklerinde. Bu da onlarda dediğiniz gibi merak uyandırıyor. Çok doğru.
Peki siz bu anlamda 4 yıldır uygulanan bu yasağın ülkedeki uygulanırlığına baktığınız zaman çevrenizde bir birey olarak ne kadar uygulanabiliyor sizce?
Çok uygulanabildiğini düşünmüyorum. Aslında çok güzel bir yasak. Ama herhalde biraz daha bilinçlenmeleri gerekiyor kişilerin. Galiba yeni bir ihbar hattı var. 184 sigara ihbar hattı. Kişiler gördükleri zaman da bu kişileri ihbar edebilirler etrafındakileri. Belki böyle bir bilinçlenme, toplumsal bir bilinçlenme yapılandırılabilir. Eğer böyle bir şey yapılırsa belki uygulama açısından daha kolay olabilir bundan sonraki süreçlerde. Ama şu anda çok uygulanabilir olduğunu düşünmüyorum ben. En azından duraklarda görüyorum mesela otobüs duraklarında içen insanları, açık havaymış gibi orası ama aslında kapalı bir yer orası da ve etrafındakileri çok rahatsız ediyor. Böyle bir durum var.
Cezaların artırılacak olması, çünkü bu çalışmada bu da var. Hapis cezası dahi girebiliyor. Bir etki edebilir mi? Etki olur mu?
Cezanın miktarının artırması işe yarayabilir. Bunun dışında içmeyenlere belki bir pekiştirici bir şey verilebilir. Yani içmeyenleri biraz ödüllendirip bu konuda, içenleri de cezalandırabilirsek, ama tabii hani cezanın miktarı da çok önemli. Çok da aşırıya kaçmadan belki cezalandırılmalar yapılabilir. Çok faydalı olur.
Daha sonrası için.
Yani son kez aileleri, bireyleri bir kez daha uyaralım. Çocuklar gördükleri takdirde sigaraya başlama oranları, ihtimalleri %80'lere kadar çıkabiliyor.
Evet, çok önemli bir şey çocuklar için. Çocuklar çünkü yetişkinlere bakarak hayatlarını ve davranışlarını bu şekilde şekillendiriyorlar. Kısacası çocuklar öğrenir. Anne babadan öğrenirler. Öncelikle aileden, sonra dışarıdan. Dışarısı öncelikle okuldur. Öğretmenin de mesela içmemesi çok önemli okul bahçesinde.
Okul bahçesinde.
Orayı da bir park alanı gibi düşünecek olursak öğretmenin, diğer velilerin, anne babanın başta içmemesi ve çocuklarına örnek olmaları olumlu bir şekilde çok önemli tabii ki de.
Çok teşekkür ediyorum Ekin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, bahsettik. Sağlık Bakanlığı sigara içme yasağını genişletiyor. Genişletme yönünde çalışmalara başladı. Bir kez daha belirtelim. Diyelim ki çocuğunuza parktasınız, onu oynatıyorsunuz. Yaklaşık 20 metre ilerideki bankta bir kişi sigara içiyor. Bu durum çocuğunuzu etkileyebilir. İşte bu durumun önüne geçebilmek için Alo Sigara ihbar hattı var. 184'ü arayarak bu ihbarı yapabilirsiniz. Bu sadece parklar için de geçerli değil. Kapalı mekanlarda da bu durumlarla karşılaştığınızda bu hattı arayabilirsiniz diyelim ve sözü bir kez daha merkeze bırakalım.